Arkadaşlar merhaba, ben Şeyma Hoca. Bir önceki dersimizi hatırlayacak olursanız iş güç konusunu işlemiştik. Bu dersimizde ise yeni bir konuya başlıyoruz. Enerji diyeceğiz. Şöyle kocaman bir başlık atalım enerji diye. Niye? Çünkü artık eğitim hayatınızda ciddi bir yeri olacak enerjinin. on birinci sınıfta, on ikinci sınıfta fizikte çok çok önemli bir konu ve her sene T Y T ve A Y T'de soru getiren bir konu. O yüzden temelini iyi oturtmanızı istiyorum. Enerji çeşitlerinin, enerjinin ne olduğunu çok iyi oturtmanızı istiyorum. Hemen bir enerjinin genel tanımını yapalım. Bir önceki dersimizde iş konusunu işlemiştik hatırlayacak olursanız. İş yapabilmem için ne yapmam gerekiyordu? Bir cisme bir kuvvet uygulamam gerekiyordu. Bu kuvvetin de bu cisme ne değiştirmesi gerekiyordu? Yer değiştirilmesi gerekiyordu değil mi? Şimdi bu cisim yer değiştirirken ben bu kutuya ne aktardım? İterken enerji aktarmadım mı? Peki enerjim olmasaydı ben iş yapabilir miydim? Yapamayacaktık değil mi? İşte enerjinin tanımı tam da bu. Bir sistemin iş yapabilme yeteneğidir enerji. İş yapabilme yeteneğidir. Gençler biz fizikte enerjiyi E sembolüyle göstereceğiz. Birimi ise Joule. En genel tanımı bu şekilde, tamam mıyız? E ile gösterdim. Birim biriminde Joule olduğunu bilin. Dikkat, işin birimi neydi? İşin birimi de Joule'dür değil mi? Bakın bunlar demek ki birbiriyle ilişkili bir yerde, zaten bunları biz birbiriyle ilişkilendireceğiz. Şimdi devam edelim. Mekanik enerji kavramı önümüze çıkacak. Mekanik enerji dediğim şey ne? Cisimlerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin nesiymiş? Toplamıymış. Gençler burada bilmediğiniz iki kavram daha önünüze çıktı. Kinetik ve potansiyel enerji. Kinetik ve potansiyel enerji kavramları ile ilgili biraz ön, biraz sonra üzerinde bol bol duracağız zaten. Sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerji korunur. Şimdi neden sürtünmesiz ortamlarda korunuyor? Şöyle düşünün. Ee, siz elinizi birbirinize sürttüğünüzde bir süre sonra eliniz ısınmaya başlıyor değil mi? O zaman sizin enerjinizin bir kısmı neye dönüşmüş oluyor? Isı enerjisine dönüşmüş oluyor. İşte sürtünme varsa ortamda benim enerjimin bir kısmı e, ısıya dönüşeceği için mekanik enerji korunmamış olur. Tamam mıyız? İşte e, sürtünmesizse ne olacakmış? Mekanik enerji korunacakmış. Yani kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı sabittir diyoruz. Mekanik enerjiyi kinetik enerji artı potansiyel enerji olarak hesaplayacağız zaten. Ee, şöyle bir toparlayalım şurayı. Gençler biz mekanik enerji iki grupta inceleyeceğiz. Birinci grubumuz kinetik enerji grubu, kinetik enerji. İki, potansiyel enerji. Potansiyel enerji. Potansiyel enerjiyi ise ikiye ayıracağız. Kütle çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Potansiyel enerjisi. Şimdi bakalım bunlar nelermiş? Kinetik enerjiyle devam edelim hemen. Kinetik enerji dediğim şey gençler, burada size anahtar kelime e, niteliğinde kelimelerden bahsedeceğim. Kinetik enerji dediğim şey bir cismin hızından dolayı sahip olduğu enerjidir. Bakın, bir cismin hızı varsa kinetik enerjisi vardır. Cismin hızı yoksa kinetik enerjisinden bahsedemeyiz. Buna dikkat ediyorsunuz. Buradaki anahtar kelimeniz ne? Hız. Hızdan bahsediyorsam o cismin kinetik enerjisinin var olduğundan, var olduğunu anlamam gerekiyor. Ee, kinetik enerjiyi E K ile göstereceğiz. Birimi ne olacak? Joule olacak. Zaten e, enerjinin biriminin joule olduğunu biliyorum. Artık hangi enerji olursa olsun birimi ne olacaktır? Joule olacaktır. Peki ben kinetik enerjiyi nasıl hesaplıyorum? Kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V kare. Gelelim buradaki ifadelere. E K dediğim şey E K kinetik enerjidir. Birimi nedir? Joule'dür. Zaten bir bölü iki sabit. M dediğim şey neydi? Bunu birinci dönemden beri, birinci üniteden beri biliyorsunuz hatta. M dediğimiz şey kütledir. Birimi kilogramdır. V dediğimiz şey ise bir önceki ünitede öğrendiğimiz bir kavram, hız birimi neydi? Metre bölü saniyeydi. Burada neyin neyi ifade ettiğini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ee, gelelim sorumuza. Bakalım hemen, diyor ki sürtünmesiz yatay yolda iki kilogram kütleli X cismi üç metre bölü saniyelik hız ile fırlatılıyor. Cismin nesini soruyor bana? Cismin kinetik enerjisini soruyor. Hemen hesaplayalım. Kinetik enerji formülüm neydi? Kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V kare. Form, formül yazmaktan çekinmeyin. Her soruda formülü tekrar tekrar yazın. Böylece formüller bir süre sonra oturmuş olacak sizde. Hemen her şeyi yerine yerleştirelim. bir bölü iki çarpı iki kilogram. Kilogram dediği için kütle yerine iki yazıyorum. Çarpı hızın karesi. Hızım ne? üç. üçün karesi olacak değil mi? Toparlayalım. bir bölü iki çarpı iki. Şu ikiler sadeleşir mi? üçün karesi demek iki tane üçü çarp demek değil mi? üç çarpı üç demek şurası. üç çarpı üç bu durumda ne olacaktır? dokuz birimimiz nedir? Joule olacaktır. Devam edelim. Bir soru daha hemen çözelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde X ve Y cisimleri hız, şu hızlarla fırlatılıyormuş. Cisimlerin kinetik enerjileri oranı nedir? Hemen X cisminin kinetik enerjisini yazalım altına. Neydi kinetik enerji formülüm? Üşenmiyorum. Tekrar yazıyorum. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V kareydi. Hemen E X'i yazalım. E X eşittir bir bölü iki çarpı kütle. Kütleyi M ile gösteriyorum. Bunun kütlesi ne kadarmış? üç M kadarmış. Çarpı hızın karesi. Hızı ne kadar? V kadar. Bakın size sayı vermemesi sakın sizi şaşırtmasın. Tamam mıyız? Benim için önemli olan sayıyı vermiş olması değil. Devam edelim. E'yi yazalım. Bölü diyelim şöyle. İkisinin oranını soruyor ya. Bölü E'ye eşittir bir bölü iki çarpı kütlem ne kadar? M kadar çarpı hızın karesi yani iki V'nin parantez karesi. Hemen toparlayalım. Şu iki V'yi parantez içerisinden çıkaralım. Şuranın karesini alırsanız ikinin karesi dört, V'nin karesi ne gelecektir? dört V kare gelecektir değil mi? Hemen bölme işlemimizi yapalım. bir bölü ikiyi bir bölü ikiye bölüyorsunuz. Ne olur? Burası sadeleşir. bir olur. M'yi M'ye bölüyorsunuz. Bunlar da sadeleşir değil mi? Bakın V kareyi V kareye bölüyorsunuz. Bunlar da sadeleşir. Yukarıda ne kaldı? Sadece üç kaldı. Aşağıda ne kaldı? dört kaldı değil mi? Cevabımız ne olacaktır? üç bölü dört olacaktır. Gençler bu teorem çok çok önemli bir teorem. İş enerji teoremi. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, ben bir cisme bir kuvvet uyguladım değil mi? Şöyle bir yatay düzlemim olsun. Şu cismi K noktasından L noktasına getirelim. Tamam. K noktasından L noktasına getirirken ben bu cisme bir kuvvet uyguladım mı? Bu kuvvet bu cisme bir yer değiştirme yaptı mı? Kuvvet var. Kuvvet doğrultusunda yer değiştirme var ise ben burada iş yapmış olmaz mıyım? Ben burada iş yaptım. İşin büyüklüğü nedir? Kuvvet çarpı yer değiştirme formülüyle buluyordum zaten. Şimdi ben bu cismi itmeye başladığımda bu cisim burada başlangıçta duruyor olsun. İlk hızı sıfır olsun, tamam mıyız? Ben bu cismi itip K noktasına L noktasına getirdiğimde benim cismimin hızı değişmez mi? Hızlanacak değil mi? Hızım son durumda ne olsun? İşte V kadar olsun, tamam mıyız? Hızım değişti. E, hızım değişiyorsa hangi enerjim değişecektir? Kinetik enerjim değişmeyecek mi? Bakın e, iş yaparken neyi değiştirdim ben? İş yaparken enerjiyi değiştirdim. İşte iş enerji teoremi de tam olarak bu. İş enerji teoremi bize ne diyecek? Bir sistem üzerinde yapılan iş sistemdeki enerji değişimine eşittir. İş neye eşit olacakmış? Enerji değişimi. İş eşittir enerji değişimi. Gençler fizikte birinci dönem konuşmuştuk. Delta T falan mevzusunda hatırlayacak olursanız. Şu üçgenle gösterdiğim şey değişim demek. Önüne ne koymuşum? E harfi, enerji. Enerjideki değişim demek.
Ee, şimdi her şeyi bir yerine yerleştirelim. İşi nasıl hesaplıyordum ben? Kuvvet çarpı yer değiştirme değil mi? Eşit olacak. Bir şeydeki değişimi bulmak için ne yaparsınız? Son halinden ilk halini çıkma, çıkarmaz mıyız? E son eksi E ilk, yani son durumdaki enerjiden ilk durumdaki enerjiyi çıkarıyorum. Tamam mıyız? Bu benim temel formülüm olacak. Bunu asla unutmuyorsunuz. Tamam? F kuvvet, delta X yer değiştirme, E son dediğim son durumdaki enerji, E ilk dediğimde ilk durumdaki enerji. Zaten şimdi bir iki soru çözeceğiz bununla ilgili. Bakalım hemen sorumuza. Diyor ki yatay düzlemde durmakta olan duruyorsa ilk hızı nedir? Sıfırdır. Kutu F kuvvetiyle K noktasından L noktasına kadar itiliyor. Kutu L noktasından şuradan ne kadarlık hızla geçiyormuş bakın. altı metre bölü saniyelik hızla geçiyormuş. Soruyu bir yerleştireyim. Hız ile geçtiğine göre kuvvetin K L noktaları arasında yaptığı iş kaç jüldür? Bakın işi soruyor bana. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme değil mi? Kuvvetin büyüklüğünü bilmiyorum. Yer değiştirmenin K L arasındaki uzaklığın kaç metre olduğunu bilmiyorum. O zaman bakın şu formülü kullanamadım. O zaman nereden çözerim ben bu soruyu? İş enerji teoreminden. Bir sistem üzerinde yapılan iş sistemin enerjisindeki değişime eşittir değil mi? E benden işi istiyordu. O zaman şurayı aynı şekilde tutalım. Son durumdaki enerjiden ilk durumdaki enerjiyi çıkarırsam yapılan işi bulmuş olurum değil mi? İş eşittir. Hangi enerjim değişiyor? Bakın hızım sıfırdı. Buraya geldim, hızım altı. Hız değişiyorsa kinetik enerji değişmiştir. bir bölü iki çarpı m çarpı son durumdaki hızın karesi eksi ilk durumdaki hızın karesi. bir bölü iki m ve ilk değil mi? Hemen şuradan işimizi bulalım artık. bir bölü iki çarpı cismin kütlesi ne kadardı? Ee, cismin kütlesini vermemişim. iki kilogram diyelim, hiç problem değil. Şöyle iki kilogram diyelim cismin kütlesine. iki çarpı son durumdaki hızım ne kadar? altının karesi değil mi? Eksi bir bölü iki çarpı m çarpı m'in değerini biliyorum artık iki çarpı ilk durumdaki hızım ne kadardı? İlk durumdaki hızım sıfırdı. Toparlayalım şurayı. İkiler sadeleşti. altının karesinden şurası ne gelecektir? otuz altı. Eksi İkiler sadeleşti. Gençler bakın sıfırla çarpım durumunda. Sıfırla çarparsanız bir sayıyı sonuç ne olacaktır? Yine sıfır olacaktır. Buradan işin büyüklüğünü ne kadar buluruz? otuz altı jül olarak buluruz. Bize de zaten işin değerini sormuştu.
Diyor ki sürtünmesiz yatay düzlemde on metre bölü saniyelik hızla hareket etmekte olan iki kilogram kütleli cisme F kuvveti üç metre boyunca uygulanıyormuş. Cisme üç metre boyunca bir kuvvet uyguluyormuşum. Cisim L noktasından dört metre bölü saniyelik hızla geçiyormuş. Bakın bu cisim geliyormuş L noktasından dört metre bölü saniyelik hızla geçtiğine göre F kuvveti kaç Newton'dur? Bana neyin değerini sormuş? F'in değerini sormuş. E şimdi ben hemen kuvvet var, hızda değişim var, e, yer değiştirme var, hepsi var bakın. O zaman neyi kullanırım? İş enerji teoremini kullanmaz mıyım? İş eşittir enerjideki değişime. İşin değerini ben nasıl buluyordum? Burada formülü açmam gerekiyor çünkü kuvveti sormuş. İşin değerini ben kuvvet çarpı yer değiştirme olarak buluyordum. Eşit olacak. Hangi enerjisi değişmiş benim cismimin? Kinetik enerjisi değişmiş. bir bölü iki çarpı m çarpı son durumdaki hızın karesi eksi bir bölü iki çarpı m çarpı ilk durumdaki hızın karesi. Bu denklemi çözdüğümde neyi bulmuş olurum? Kuvveti bulmuş olurum. Hemen çözelim. Kuvvetin büyüklüğünü biliyor muyum? Bakın dikkat edin, denklem yerleştirirken tek tek kuvvetin yerine kuvvet yazacağım. Yer değiştirme yerine yer değiştirme yazacağım. Hepsini tek tek yerlerine yerleştiriyorum. Acele etmiyorsunuz, tamam? Kuvvetin büyüklüğüne bakıyorum, pardon. Kuvvetin büyüklüğüne bakıyorum. Biliyor muyum kuvvetin büyüklüğünü? Bilmiyorum. F çarpı delta x dediğim şey yer değiştirmedir. Benim cismim K'den L'ye geldiğinde ne kadar yer değiştirmiştir? üç metre değil mi? Başka eşit olacak. bir bölü iki çarpı kütlem ne kadar? Kütlem iki kilogram çarpı son hız. Cisim son olarak nereden geçmiştir? L noktasına. O zaman son hızı yazarken L noktasındaki hızı yazıyorum. dördün karesi eksi bir bölü iki çarpı iki çarpı ilk hızın karesi. İlk hızım ne kadardır? onun karesi değil mi? Çarpı onun karesi. Buradan denklem çözdüğümüzde f'in değerini bulmuş olacağız. Biraz gözünüz korkmuş olabilir. Hiç e, korkacak bir şey yok. F çarpı üç eşit olacak. İkiler sadeleşir. dördün karesi demek. iki tane dördü çarp demek. dört çarpı dörtten burası gelecek on altı eksi. İkiler yine sadeleşti. onun karesi on çarpı ondan ne gelecektir şurası da? yüz gelecektir değil mi? Buradan hemen toparlayalım işlemlerimizi. F çarpı üç eşittir. on altıdan yüz çıkarıyor, yüz çıkarıyorsunuz. Sonucunuz ne gelecektir? Eksi gelecektir değil mi? Çünkü bakın bunun işareti artı, bunun işareti eksi. Bir kere birinin işareti artı, diğerinin işareti eksi ise kesinlikle ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Ve büyük olan sayının işaretini başa getiriyorsunuz. Eksiği getirdik, tamam. Ee, yüzden on altıya çıkarırsanız ne kalacaktır? seksen dört kalacaktır değil mi?
Ee, hemen F'in değerini buradan bulalım. F'i bulmak istiyorum. O zaman her iki tarafı üçe bölüp F'i yalnız bırakmaz mıyız? Her iki tarafı üçe böldük. Sadeleşti. Buradan seksen dördü üçe bölüyorsunuz. Bakın eksi olması demek, şuradaki işaretin eksi olması demek şu yönden kaynaklanır değil mi? Negatif iş gibi düşünün. Cisim bakın bu tarafa doğru hareket ediyor ama kuvvet bu tarafa doğru uygulanmış. O zaman ne yaparsınız? Negatif iş yapmış olursunuz. Tamam mıyız? seksen dördü üçe bölecekmişiz. Hemen bölme işlemimizi şurada yapalım birlikte. sekizde üç kaç kere? iki kere değil mi? Çıkardınız yirmi dört, yirmi dörtte üç, sekiz kere. Ne bulduk F'in değerini? Eksi yirmi sekiz Newton bulduk. Tamam mıyız gençler? Bakın tekrar söylüyorum. Eksi şu yönden kaynaklanır. Şurayı artı kabul ediyorum. Şurayı eksi kabul ediyorum. Hatırlayın işteki e, anlattığımız şeyleri. Demiştik ki eğer ki kuvvet ile yer değiştirme zıt yönlü ise, bakın kuvvet bu yöne doğru uygulanmış. Yer değiştirme bu yöne doğru değil mi? Cisimle kuvvetle yer değiştirme zıt yönlü ise negatif iş yapılmıştır. F'in eksi gelmesinin sebebi yönden kaynaklanıyor. Tamam mıyız gençler? E, kinetik enerji ile ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Bir sonraki dersimize potansiyel enerji ile devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.